Şimdi geldik Kıbrıs'ta alkol fiyatları ne kadar? Gördüğünüz gibi 1 litre Jim Beam 379 lira. 70'lik 308 lira Jim Beam. 1,5 litresi ne kadar? 612 TL. Şaraplar gördüğünüz gibi 40 lira, 91 lira, 44 lira. Sudan ucuz Türkiye'ye göre. Campari'ler falan var. 337 lira. Joker Master 403 TL. Geliyoruz. 1,5 litre yeni rakı 596 TL. Grand Whisky 332 TL 1 litre. Black olanı 588 TL. Gel. Gördüğünüz gibi Efe rakılar 70'lik 231. Efe Gold 1 litre 359. Gördüğünüz gibi Beylerbeyi rakı 388. Mavisi 401. İkili göbek rakı 1228 TL. Mercan rakı 523 TL. İkilisi 1044 TL.
Bak 1,5 litresi 596 lira.
Yeni rakının 1 litresi 454 TL.
Var.
Bunu biliyorsunuz, Türkiye'de 1100-1200 civarı bu rakı.
1,5 litrelik daha ucuza geliyor.
1,5 litresini 596. Daha önce söylemiştik, göstermiştim size. Biraz da viski fiyatlarına gel. Gidelim. Mesela Jim Beam 623 TL 1 litresi. Jack Daniels yok mu? Onlara bakalım. Evet. Jack Daniels'ın 1,5 litresi 1452 lira. 1 litrelik 688 TL.
Jack Daniels 801, yeşili 531, kırmızısı 712. Gentleman Jack 1,5 litresi 1059, 1 litresi 844, 70'li 752 lira. Yani Türkiye ile arasında yaklaşık %50'den daha fazla bir fark var alkol fiyatlarında. Burası Kıbrıs'ta ucuz alkol alınabileceğini söyledikleri üç yerden bir tanesi.